Hani her istediğim olacaktı. Tamam 5 dakika oturdum koltuğuma kalk. Yaşlılık çok zor oğlum. Elim tutmuyor. Gözüm görmüyor. Allah'a dua ediyorum. Ölüm artık kurtulayım diye. Hadi. Hadi herkes yatağına hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz serersiniz tamam hadi hayırlı geceler hayırlı uykular. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Baba kolum koptu.
Gözünü sektiniz memleketi. Ne yapıyorsun lan?
Enişte makas kesmeye.
Enişte kalkılmıyor sandıktan ya. Kapıdan geçilmiyor enişte.
Aslan da aslan. Bir dolmuş parası bırakaydım.
Dün size çarpmadık mı ben ya? Ha, ha. Kalemin var.
Birader sen hayırdır? Bak sen! Bayılırım.
Böyle bir şey istiyorum. Zaten mağaraya süründüm ya. Para gönderdik mi gönder. O zaman defol git onu kimde yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban tamam mı?
Firavun Ekim'de bitecek diyor ha.
Lan kim siker firavunu? Ne boka yarayacaksa bunda.
Vay be.
Beğendiniz mi? Ay lazımdı zaten. Ben her sabah size portakal suyu Allah Allah! Buz gibi yapmışsın amına koy. İçmezsen nasıl iyileşecek? Aç şu ağzını aç. Lan geçmiyor. Lan zot direkt Tarzan gibi geziyorsun sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyorum. Bitir o çorbayı.
Gelin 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 biz gelin. Ya birader okuldan kaçmayın. Müdür bana kızıyor sonra kurbanınız olayım ya. Babamın yanında artistlik yapma.
Abi.
Bunu işte zaten amına koyarım.